MasterChef Türkiye'de ana kadronun yavaş yavaş şekillendiği ve 10. yarışmacının seçileceği yeni bölüm ilk etabında şefler yarışmacılardan aşure yapmalarını istedi. En iyi aşureyi çıkarmak için yarışmacılar zorlayıcı bir yarışın ardından en iyi aşureyi yaparak birinci etapta başarılı olup ikinci etaba yükselen yarışmacılar Şirin, Akın, Yudum, Beril ve Enes oldu. İkinci etapta ise yarışmacılar sumak kullanarak yaratıcı bir yemek yapmak için tezgah başına geçtiler. Yarışmada son şanslarını değerlendirmek isteyen yarışmacılar sumaktan yaratıcı tabaklar çıkardılar. Gecenin sonunda yemeklerin tadına bakan şefler başarılı olan isimleri öne çağırdı. En başarılı 3 tabak Akın, Şirin ve Beril olarak belirlendi. Bu etapta ilk elenen isim Akın oldu. Son ikiye kalan Beril ve Şirin arasında ana kadronun 10. ismi Beril oldu. Kaybeden Şirin gözyaşlarına hakim olamadı.